Bugün YouTube kanalımızda bamya bitkisini, bamya bitkisinden, bamya bitkisinin, bamyanın insan sağlığına olan faydalarından bahsedeceğiz. Bamya son zamanlarda bir mutfaklarda tüketilen sebze olmaktan çıkıp alternatif tıpta bir şifa kaynağı olarak da nitelendirilen bamyanın şu çiçeklerinden, sarı çiçeklerinden yapılan çayın başta sindirim sistemi hastalıkları, mide ve bağırsak sorunları, hastalıkları, gaz giderici, kabızlık giderici, tüm mide ve bağırsak sorunları, kas ve iskelet sistemi hastalıkları, bunlar başta siyatik romatizma, işte çeşitli eklem romatizması, kireçlenme, böbrek taşı düşürme, safra kesesinde biriken fazla safrayı dışarı atma gibi, hatta kanser hastalarında da tedavi edici bir etkiye de sahip olan bamyayı bugün sizlerde eğer romatizma hastalığı varsa, kas ve iskelet hastalığı varsa, kabızlık hastalığı varsa, işte şeker hastalığı varsa, halsizlik, düşük vitaminsizlik gibi, aşırı kilo gibi bir rahatsızlığınız varsa bizim sizlere tavsiyemiz önemli, özellikle de romatizma ve bel fıtıklarında her gün günlük şu gördüğünüz küçük bamyadan şöyle bir ya da iki tane yediğinizde başta kabızlık giderici, mide ve bağırsak gazlarını giderici, mide ve bağırsak rahatsızlıklarını giderici, bel fıtığında etkin tedaviye destek veren, hemen hemen tek başına bel fıtığını da tedavi edebilecek kadar da güçlü olan bamya, kan seviyesi düşük insanlarda, kansızlık çeken, halsizlik çeken hastalarda özellikle içerdiği yüksek demir ve magnezyum, potasyum gibi insan sağlığına son derece faydalı olan vitaminleri de içerdiğinden bamya kas ve iskelet sistemi hastalıklarında, romatizma hastalıklarında, bel fıtığı gibi hastalıklarda inanmazsınız çok etkili bir tedavi edicidir. Şu bamya bitkisinin özünde bulunan o kaygan sıvı neredeyse aklımıza gelebilecek her türlü hastalıklara, işte halsizliklere, kansızlıklara şifa verebilecek tek başına bir bitki diye nitelendirebilecek, nitelendirebiliriz. Nasıl nitelendirebiliriz? Ben de aşırı derecede ilerlemiş kronik reflü vardı. Bir de lumbar disk kayması adı altında tanı konularak kısa adıyla Türkçe anlamı bel fıtığı vardı. Çekilen röntgen filminde belimin üç noktasında, üç tane noktada üç tane beze var dedi doktor. Bel fıtığı vardı yani. üç tane bel fıtığı vardı. Yani bel fıtığı ne? Aşırı zorlanmadan dolayı insan vücudunun belinde zorlanmadan dolayı zamanla kas damarlarının arasına bezeler oluşmaktadır. Ve bu bezeler de kas damarlarının işlevini azaltarak orada işini zorlaştırarak gerilmeler sonucu ağrı hissedersiniz, kıpırdama zorluğu hissedersiniz. Bugün şu gördüğünüz bamyadan günde bir veya iki tane yediğinizde size garanti ediyoruz. Mide ve bağırsaklarınız bir patoz misali, bir değirmen misali, bir işte biçer döver misali, patoz misali gürül gürül çalışarak inanılmaz derecede mideniz patoz gibi çalışır. Mide ve bağırsak sorunu çeken, mide ve bağırsak çalışması sıkıntısı çeken arkadaşlarımız gündelik şöyle iki tane, üç tane bamya yediğinde veya üç tane değil, bir veya iki bamya yediğinde mide ve bağırsaklı sorunlarından, halsizlikten, düşkünlükten, işte yorgunluktan, kendini bitkin hissetmekten kurtarılacaktır. Bamyanın içerisinde, bitkisinin içerisindeki yüksek oranda demir, magnezyum, mangan, çinko ve bakır gibi diğer insan sağlığına birçok faydalı vitamin ve mineraller içerdiğinden, özellikle yüksek oranda çinko elementi içerdiğinden burasına çok dikkat edin. Cinsel performansınızı, cinsel performansınızı en üst seviyeye çıkartarak neredeyse doğal bir Viagra etkisi göstererek inanılmaz derecede cinsel gücünüzü arttıracaktır arkadaşlar. Bu bamyanın özünde bulunan o sıvı kaygan maddenin içerisinde insan sağlığına birçok vitamin ve mineraller içerdiğinden, faydalı vitamin ve mineraller içerdiğinden Mide ve bağırsak sorunlarından tutun da depresyon, antidepresyon, işte baş dönmesi gibi, ne bileyim kronik migren gibi, işte ne bileyim mide ve bağırsak sorunları gibi, cinsel iktidarsızlık sorunları gibi bütün aklınıza gelebilecek sorunlardan dolayı siz haftada en az bir iki tane sağlıklıyken de şöyle bir iki tane bamya tükettiğinizde duymuş olduğunuz bütün rahatsızlıklardan kurtulacaksınız arkadaşlar. Ben de bir bel fıtığı hastası olduğumdan, romatizma hastası olduğumdan bu bamyanın, çiğ bamyanın bitkisinden her gün ya da üç güne bir, bir ya da iki tane yediğimde bu hastalıklardan yüzde seksen doksan oranında kurtuldum. İşte bamyanın kurumuş hali, tohumları, işte bu kurumuş tohumların da, kararmış kurumuş tohumların da her gün aç karnına veya tok karnına tanelerini yuttuğunuzda eğer romatizma hastasıysanız yüksek oranda eklem kireçlenmesi, romatizma hastalıklarınızda, romatizma hastalıklarınızın iyileşeceğine dair bulguları kısa bir zamanda hissedeceksiniz. Tabii ki bunu bamyayı kullandıktan sonra, yedikten sonra fark edeceksiniz. Bamya vitamin, bamya bitkisinin içerisinde bulunan yüksek orandaki kalsiyum minerali insan sağlığında, kemiklerin gelişiminde, kemiklerin sağlamlığını oluşturarak, ağız ve diş sağlığını da korunarak çok güzel bir ağız içi yaraları ve diş iltihaplarını da bamyanın o sümüksü dokusundaki doğal antibiyotik etkisiyle de ağız ve diş sağlığındaki yaraları, anti diş eti hastalıklarını, orta kulak iltihaplarını da bu bamya bitkisiyle şifa bulacaksınız. Son zamanlarda bu romatizma hastalıklarında, romatizma kireçlenme, işte kemik erimesi çeken yaşlı teyzelerimize, dayılarımıza son zamanın modern tıp doktorları hastalarına günde bir, iki veyahut da hastalığının durumunun şiddetine göre iki üç tane aç karnına veya da tok karnına böyle dalından kopmuş çiğ bamyayı yemelerini tavsiye ediyor. Yani romatizmanın bilinen bir tıbbi bir ilacı olmadığından mevcutta kullanılan ilaçlar sadece ağrı kesici olduğundan, kas gevşetici olduğundan Doktorlar son zamanlarda hastalarına bamya yemeği tavsiye etmiştir. Bamyanın bilindiği gibi faydaları saymakla bitmez. Bizim sizlere tavsiyemiz, şimdi kalkın gidin marketten yüz gram elli gram bamya alın. Dolabınızın bir köşesine, buzdolabınızın bir köşesine koyun. Her gün onu iki üç tanesini bu çözel, buzdan çözeltin, yiyin. Ve YouTube'daki bu videomuzun altındaki yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakın. Gördüğünüz faydaları bizlere bırakın. Biz hiçbir şekilde bamyanın yüzde yüz faydalı olabileceğini garanti etmiyoruz. Sadece çektiğimiz hastalıklardan dolayı bu bamya bitkisini de bir internet sitesinde okuyarak kullandığımızdan faydasını kendimiz uygulayarak, bizzat kendimiz yaparak kullandığım romatizma ve bel fıtığı ilaçlarını bırakarak, reflü ilaçlarını bırakarak her gün bu mübarek bamya bitkisinin bir iki tanesini tüketerek son yirmi gündür, bir aydır neredeyse en ufak bir ağrı kesici dahi içmeden bu bamya bitkisiyle Allah-u Teala'nın izniyle de bu hastalıktan kurtuldum. Hoşça kalın.